Yapıyoruz. Son 3-4 tane bardağımız kaldı. Bakın Fatih Selim kuleyi tamamlamak üzere. Kocaman bir kulemiz oldu bizim. Şuraya bakın. Ama bunu Fatih Selim hiç devirmek istemiyor. Çünkü çok zor yaptık değil mi anneciğim? Yapması hiç kolay değil. Toplaması da çok zor. Yapması da çok zor ama çok eğlenceli. Bakın burada da bir tane yuvacık var. Fatih Selim buraya girebiliyor içine. Girsene içine bir kere anneciğim, gösterelim hadi arkadaşlarına. Dur bir kere bozma, dur dur sakın bozma. Gel yuvanın içine hopla bakalım, biraz önce nasıl hopluyordun? Göster bir. Hopla anneciğim hadi hadi hadi. Hoppa! Fatih Selim kulenin içerisine böyle hopluyor. Bir daha hopla. Oley! <laughs> Bak ben buradan biraz da çekeyim. Hadi bir daha tekrar. Bir daha Fatih Selim yuvasına bir giriyor bir çıkıyor, bir giriyor bir çıkıyor. Şimdi biz bunu devireceğiz. Çok heyecanlı.
İzin vermem.
İzin vermiyor musun bana devirmeye? Ne yapacağız peki, bu burada böyle ortada kalacak mı? Fatih Selim bu kuleyi devirmek istemiyor ama ben bu kuleyi devirmekte kararlıyım. Eğer Fatih Selim devirmezse kuleyi ben devireceğim. Bir.
Senin yüzünden otur.
Bir. <laughs> Sen bana niye öyle yapıyorsun? 1, 2, 3, başla. Oh! <laughs> Ah, devirmedi.
O kürek değil mi ya? Ne yapıyorsun?
Fatih Selim hadi bir daha. 1, 2, 3. Rüzgarıyla deviriyor. Ay. <laughs> Hadi tekrar bir daha yap. Bence şöyle küreği bir salla. Hızlıca koşa koşa git. Ve küreği böyle bir anda bir vur. Ah, ama Fatih Selim çok hızlı yapmalısın. Hadi. Hepsi birden devrilmeli. Ve çocuklar gördüğünüz gibi kulemiz ne oldu? Yerle bir oldu. <laughs> Bu gecenin aktivitesi böyleydi. Biz Fatih Selim'le bunu yaparken çok zorlanmıştık ama 30 saniye içerisinde de devirdik değil mi? Bu kulelerin bardaklarını kim toplayacak şimdi? Ben toplamam. Burası çok karışık oldu. Ben burayı toplayamam. Çok zor. Bence burayı babanla sen beraber toplamalısınız.
Aa, ben de toparlıyorum. Ben de toparlıyorum.
Fatih Selim'le babası toplasınlar. Ben de gidip biraz dinleneyim. Keyif yapayım, kahve içeyim mesela. Olur mu? <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Fatih Selim de sevgiler gönderiyor. Bay bay da yapıyor mu? Bak bakalım bir. Bay bay. Hoşça kalın çocuklar. Sizleri çok seviyoruz.